Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, ben bu CoinTRX sitesini sizlere daha önce de tanıtmıştım. Ve işte bize günlük %7'ye varan kazançlar sağlıyordu. Ve hala da günlük ödemelerimi alıyorum. Yani sorunsuz bir şekilde her gün işte ödemelerini yapmakta. Şimdi de size canlı bir şekilde ödeme kanıtı göstermek istedim. Bakın, onun için de buradan withdraw bölümüne geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi benim kullanılabilir, yani çekilebilir bakayım 1.26 tron. Buraya bakın, altta şifremizi yazıyoruz. Ondan sonra buraya da 1.26 yazıyoruz ve alttan submit'e tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi çekim başarılı bir şekilde gerçekleşti ve birkaç dakika içerisinde benim Tron cüzdan adresime yatacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi daha bir dakika bile geçmeden işte 1.26 tronluk ödemesini yapmış bulunmakta. Evet arkadaşlar, az önce de görmüş olduğunuz gibi işte hala güzel bir şekilde ödemelerini yapmakta. Siz de buradan arkadaşlarınızı davet ederek ve yatırım yaparak da güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.